Pistol packing, never slacking, bitch killer, killer. Pistol, pistol packing, never slacking, bitch killer, killer.
Bu kim lan?
Pistol, pistol packing, never slacking, bitch.
Fightlayacağımız eleman canım.
Toplayacaksın elemanı. Sen beni bir topla, götümü açacağım ben amına kodum sana.
Hadi siktir git. Ya siktir git abi.
Ya yarram ne anlat.
15 tane verdim, birazdan geri alacağım. <laughs>
We never lose, nice. Bodrum blok, mermiler havada genelde pus. Üşüttüm çünkü boynumda chainim buz. Model dız, gözler kırmızı, paralar takla. Fürdüfem hepsini kapmalıyız. Gece benim ol diyor, olamam çünkü kombinim ol diyor. Flex, ligler farklı, maaşın eminim 10 birim olmuyor. Tamam güzelsin bu gece son diyor, valla olmuyor. Harbiden artık darlıyorsun. Tamam okuyor ama bardak dolmuyor. Bebeğim daha niye zorluyorsun? Era 7 CJ drive by, sürtüye bye bye. Tabakta kay kay wow. Kero kick vur Muay Thai, free my gang, paraları say say. You know 101, ekmeği böldük pay pay. Polis geldi bro kaçtık night night. No Facebook no FaceTime.
Düştü. Bir daha düştü.
Nice.
O da düştü. İki düştü. Bir daha düştü. Bir daha düştü.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Konuşamam sadece PayPal bitch.
Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey ey, çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra, bahsetme bana sakın paramdan. Ey ey, kazandım kumardan, çekiliş konser gözler kanlı. Emniyet komiser sanki planlı. Kazandığım para sanki haramdı. Konser verdim mekan tarandı. Hayat kumar kızı kazandı. Anneme söz verdim başardım kazandım. Rabbime tek dua artık. Bunaldım. Çektim dumanı aldım kafandan. Ey, kurdum planlar, sahte dostlar hepsi yalanlar. Ey, çektim dumandan, çok yol geldim yalan dolandan. Ey, yalan palavra.